Merhabalar. Örnek iki nokta iki. Şekil iki sekizde gösterilen devrede akım I'yi, iletkenlik G'yi ve güç P'yi hesaplayınız. Burayı toprağa bağlıyorum. sıfır volt. Şuranın tamamı sıfır volt oldu. Dolayısıyla burada gerilim artışı var. Eksi artı. Burası sıfırsa otuz arttırdığınızda burası otuz volt. Buranın tamamı otuz volt. Gerilim farkı artı eksi demiş ve otuz volt. I akım bilinmiyor. R direnç de beş kilo ohm. V eşittir I çarpı R. I V bölü R. V otuz volt. R de beş kilo ohm. otuz bölü beş altı. bir bölü K M'ye eşit. Niye? bir bölü on üzeri üç on üzeri eksi üçtür. on üzeri eksi üç de M'dir. M yazdık. Volt bölü ohm amperdir. altı mili amper. I akımı altı mili amper olarak bulundu. G'yi bulalım. G neydi? bir bölü R. R neydi? beş kilo ohm. bir bölü beş sıfır nokta iki. bir bölü K mili, bir bölü on da Siemens. sıfır nokta iki milisiemens ya da iki yüz Siemens. G eşittir iki yüz Siemens. P'yi istiyor. P eşittir I çarpı V'den bulabilirim. I altı miliamper, V de otuz volttu. altı çarpı otuz yüz seksen mili amper çarpı volttan da watt, miliwatt olarak gelir. I altı miliamper, G sıfır nokta iki milisiemens, P de yüz seksen miliwatt olarak gelir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.